Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplam 5 hesapta mağazada bulunan geleceğin yıldızları paketlerini açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Hemen ilk hesaptan videoya başlamak istiyorum. Mağaza bölümüne geldiğimiz zaman paketleri direkt burada önerilen bölümünde sol altta bulabilirsiniz. Geleceğin yıldızları hemen dokundum. Burada açabileceğimiz bir tane paketimiz var. İlk olarak ikinci paketi açmak için şuradan hemen bir dokunalım. Geleceğin yıldızları kuponlarına ihtiyacınız var. Geleceğin yıldızları kuponlarını ben sol tarafta 7. satın alımda garantili paketinden aldım. Hemen ne yapıyorum peki, bu kuponları harcamanın zamanı geldi. İlk kuponu burada harcayacağım. Pakete baktığımızda pakette gerçekten güzel ödüller olduğunu görebiliriz. 110 genlik çok güzel 3 tane oyuncumuz var. Bakalım açacağımız 5 hesapta paketlerden hangi oyuncular çıkacak? 102 artı ve 105 artı oyuncu paketlerinden güzel bir oyuncu çıkaracağımızı ben düşünüyorum. Şanslı olursak tabii ki de buradan geleceğin yıldızları kuponları paketten çıkabilir. Ayrıyetten sadece oyuncu ödülleri değil, burada kaynak ödüller ve UCL bölümünde harcamamız için UCL kuponları alacağız. Hemen ilk paketi açalım. Bakalım ilk pakette bizleri hangi oyuncu bekliyor. İlk hesap ve ilk pakette şu an yola gitmedik maalesef. Tümünü o zaman aç diyelim. Buradan jetonu falan aldık. Paketten çıkarmış olduğum ödülleri şu an görüyorsunuz. 103 artı ve 105 artı oyuncu paketlerinden sadece 103 genlik ve 105 genlik oyuncu çıktı. İlk paketten oyuncumuz şu şekilde. Şimdi dilerseniz hemen ikinci paketi açalım. İkinci paketteyiz ve bakalım yola gidiyor muyuz peki? Maalesef olmadığı yola gitmedik şu an. O zaman ne yapalım? Hemen paketin tümünü açalım. Toplam 400 UCL kuponu aldık ve paketten çıkarmış olduğumuz ödüller işte bu şekilde 103 gen ve 105 genlik oyuncular çıktı. Ayrıntılı bilgiye baktığımız zaman burada görebilirsiniz zaten 110 genlik oyuncu çıkma oranı %1, paketten 109 genlik oyuncu çıkma oranı %4. Geleceğin yıldızları oyuncu paketinden almış olduğum UCL kuponlarını burada UCL kuponu bölümünde herhangi bir ödülü almak için harcayabilirim ama tabii ki puanım yetmiyor şu an. Sadece ve sadece ben bu paketi alabilirim. Tam tamına 400 UCL kuponu sayesinde toplam 200.000 jeton alabilirim ama bence gerek yok. Şu an kupon falan biriktiriyorum. Belki yeni bir etkinlik daha gelebilir veya herhangi bir burada paketlerden bir kez daha UCL kuponu alabilirim. İşte o zaman UCL kuponlarını burada bulunan 103 artı veya 108 artı falan oyuncu paketlerinde harcayabilirim. Bir sonraki hesaba geldiğimiz zaman bakalım hangi hesapta daha şanslı olacağız ve hangi hesapta yola gideceğiz. Geleceğin yıldızları oyuncu paketimiz. Pakete dokundum. Burada toplam yine aynı şekilde diğer hesapta olduğu gibi iki tane kuponum var. Bu kuponları burada hemen bir harcıyorum. Hadi bakalım ilk pakette şanslı olacağımızı düşünüyorum. Öyle bir şey olmadı maalesef. 80.000 jeton, boost ve çıkarmış olduğum ödüller işte bu şekilde. Son kuponu burada harcayalım. Paketimiz tekrardan ekranlarınızda ve bu kez yola gidiyoruz. Hadi bakalım güzel bir oyuncu çıkacak mı? Santrafor geldi buradan.
Ve Almanya Ligi'nden bir oyuncu 106 genlik santrafor çıkardık. En azından kötü bir paket açılımı olmadı. 104 gen ve 106 genlik oyuncu çıktı bu hesaba. Üçüncü hesaptan videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı paketlerdeyiz. 110 genlik oyuncular çıkmayacak gibi ama bakalım kaç kez yola gideceğiz. Haydi bakalım ilk paketten yola gidiyoruz. Evet, şu an ilk paketteyiz ve yola gidiyoruz. Fransa bayrağını gördüm. Meo orta saha bir oyuncu. Kaç genlik? Tam tamına 107 genlik Koni çıktı buradan. Güzel devam ediyoruz şu an ve aşağıya doğru kaydıralım. 102 genlik oyuncu, 107 genlik Koni çıktı. Fiyatı merak ediyorum. 3 milyon 670 bin coins, görüş boostuna sahip, zayıf ayak 3 bu arada. Fena bir paket açılımı olmadı. Şöyle bir pakete bakalım. Evet, görüyorsunuz. Kone az önce paketten çıktı. O zaman hemen ardından bir sonraki paketi açalım ve bir kez daha yol gidiyoruz. Hadi lütfen güzel bir oyuncu. İtalya bayrağı geldi bu kez. Sol bek ve buradan hangi oyuncu çıktı acaba? Bu hesapta gerçekten şu an çok şanslıyız. Çünkü ikinci kez 107 genlik oyuncu çıkıyor paketten. 102 artı oyuncu paketinden 104 gen, 105 artı oyuncu paketinden 107 genlik bir oyuncu. Fiyatı çok fazla iyi değil ama dengeli boost'a sahip, hız aşırı iyi. 107 gen olmasına rağmen hız 142 şu an. Üçüncü hesapta gerçekten çok güzel bir paket açılımı oldu. Geleceğin Yıldızları oyuncu paketini hemen açmak istiyorum. Kupon çıkmadı maalesef diğer hesaplarda, belki bu hesapta çıkabilir. Dokundum, yedek hesaptayız ve ilk paketten yola gidiyor muyuz acaba? Maalesef olmadı, yola gitmedik. Ödüllerimiz bu şekilde 102 gen ve 105 gen oyuncu. Bir sonraki paketi hemen bir açalım. Geleceğin Yıldızları oyuncu paketi. Yola gidiyoruz. Hangi oyuncu var acaba? Geliyor oyuncumuz. Sağ orta geldi buradan. Ve yüksek gen oyuncu olacağını düşünmüyorum. 107 genlik bir kez daha oyuncu çıktı. Plata'yı çıkardık bu kez. Sağ orta 102 artı oyuncu paketi, 102 genlik oyuncu, 105 artı oyuncu paketi, 107 genlik oyuncu. Sağ orta Plata çıktı. Top sürme boost, zayıf ayak 4, hız dribbling konusunda oyuncu gerçekten çok iyi. Geriye sadece ana hesap kaldı. Şimdi dilerseniz son olarak ana hesapta ödülleri alalım. Hiç zaman kaybetmeden ana hesaba geldim ve bu hesapta da ödülleri alacağız. İki tane geleceğin yıldızları kuponu var. Harcayalım bakalım hangi oyuncular çıkacak. Paketi dokundum. Bekliyorum, yola gidiyoruz. Güzel bir oyuncu var. Lütfen iyi bir oyuncu. Fransa bayrağı. Santrafor. Bayern Münih takımından 106 genlik santrafor çıktı. Yani gerçekten 110 genlik bir an oyuncu çıktı sandım. Takım Bayern Münih ve santrafor olduğu zaman 110 genlik oyuncu falan düşündüm ama 106 genlik oyuncu çıktı. Peki 102 artı oyuncu paketinden 104 genlik bir oyuncu çıkmış. Son paketi o zaman açıyorum hemen. Hadi bakalım. Geleceğin Yıldızları videoda açacağımız son paket. Acaba evet, tekrar yola gidiyoruz. Geliyor oyuncumuz. Hollanda bayrağı. Meo geldi buradan.
Ve kaç genlik oyuncu? 106 genlik Timber çıktı. Olur, hiç sorun değil. Bu videoda toplam 10 geleceğin yıldızları oyuncu paketini açtık ve kaç kez yola gittiğimi şu an hatırlamıyorum ama iyi oyuncular çıkardık. Ana hesapta son pakette sadece 102 gen oyuncu ve 106 genlik oyuncu çıktı. Devam et diyelim buradan. Kuponlar maalesef bitti. Pakette görmüş olduğunuz geleceğin yıldızları forması ve geleceğin yıldızları kuponları ödülünü sadece bir kez alıp biliyorduk ve ödülleri aldık. Paket açılımını yaptık. Fena bir paket açılımı olmadı gerçekten. Pazarda şu an kontrol ettiğinizde görebilirsiniz. Çok güzel ücretsiz paketler bulunuyor. Bu paketler sayesinde kaynak ödüller, oyuncu ödülleri alabilirsiniz. UCL bölümüne baktığınızda zaten günlük etkinlikler yenilendiği anda açabileceğiniz UCL paketi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi ücretsiz paketler bulunuyor. Su Festivali etkinliğimiz 3 gün sonra bitecek. Geleceğin yıldızlarına baktığımızda burada henüz bir süre yok. Fener Festivali de aynı şekilde burada bir süre yok. Toplam burada 3 ücretsiz paketi daha açtıktan sonra bir kez daha özel hediye paketini açabilirim. Yıldız biletimiz artık bitiyor. Sonlara doğru yaklaşıyorum. Geriye sadece son 5 ödül kaldı. Burada şu an 600 cevher alabilirim. O zaman hemen cevheri bir alalım. Bir önceki videolarda söyledim zaten. Yine tekrardan bu videoda söylemek istiyorum. Yıldız bileti ben satın almadım. Evet güzel, burada çok fazla FIFA Points olabilir ama ben bu yıldız biletini satın alma gereği duymadım. 12 gün sonra gelecek yeni yıldız biletinde belki daha iyi bir paketler veya daha iyi UCL puanları falan olursa işte o zaman yeni yıldız biletini satın alabilirim. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam 5 hesapta geleceğin yıldızları oyuncu paket açılımı yaptık. Paketten çıkardığım tüm oyuncuları zaten gördünüz. Sizler geleceğin yıldızları paketlerinden hangi oyuncuları çıkardınız? Şöyle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.